Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenlerimle birlikte para devirme challenge yapıyoruz. Hemen oyunumuza geçelim. İlk ve sonuncuyu belirlemek için Pepsi yapıyoruz. O Pepsi.
O Pepsi.
O Pepsi.
O Pepsi.
O Pepsi.
O Pepsi. Duygu ablam sonuncu.
Duygu ablam sonuncu. O.
Tek taş kağıt makas, taş kağıt makas.
Ha, tamam. Taş, kağıt, makas.
Oo helal.
Birinci.
Ben arkadaşlar.
Şuradan Bayağı devirdim.
Bayağı devirdi ya zaten. Ben de bayağı devirdim. Önce bir
Evet arkadaşlar, bütün devirdiklerimi topladım.
E, arkadaşlar hepsini yapmak için sıra bana geçiyor bu durumda. Ben şuradan atabilir miyim?
Bayağı topladım.
Ah be. E, devirdiklerim bunlar arkadaşlar. Sıra Duygu ablamda.
Şurayı devireceğim.
Yok yok, orası olmaz.
Yok ya, oraya gitme lütfen.
Yüzde yüz olmaz. Hah, güzel.
Oh iyi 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 iyi. Maşallah.
Evet, ben de iki tane devirdim ama olsun.
Sıra kimde? Biraz daha devireceğim. Az Az ya lütfen.
Çık. Hayır.
Bilerek Ama çizgiyi geçti.
Çizgiyi geçme.
Geçmedim. Şuradan açtım.
Olsun.
Geçti.
Şuradan, şuradan aldım.
Olsun.
Arkadaşlar hepsinin çizgiyi geçmedi. Geç, geçti mi geçmedi mi bakarsınız.
Geçmedim. Şurada şu çizginin tam üstünde durdum.
Bakarsınız arkadaşlar. Neyse açıyorum. Çok özür dilerim.
Farkındayım ama olsun.
Göstereyim. Ve arkadaşlar ben de şöyle.
Şimdi ben şurayı devirmek istiyorum.
Orası çok güzel ama.
Woo!
Birincilik bence ben gibi görünüyor bilmiyorum.
Şişe alabilir miyim?
Sıra.
Sıra Eflin'deydi değil mi? Yok. E, aynen Eflin'de.
Kimde? Bende.
Eflin'de sıra tabii.
Aynen.
Şurası çok güzel görünüyor.
Eflin biraz geriden çek, çizgiyi aşacaksın.
Ya biliyorum.
Şurası.
Deviremem.
Biraz geçti gibi.
yüz lira.
Biraz geçti gibi arkadaşlar.
Yok.
Neyse. Tamam.
Euro da var. Euro neyse.
Biraz lira.
Şöyle göstereyim.
Şu, şu bölgeyi gözüme kestirdim.
Ama hiçbiriniz çizgiye uymuyorsunuz ha.
Ya anne buradan şuradan atıyoruz.
Çok az düşürdüm.
Hepiniz çizgiyi geçtiniz.
Arkadaşlar çok az çok az. Maalesef sonuncu benim galiba.
<laughs>
Eflin sen çok attın.
Ben çok... Dur şuradan geldim.
Çok atamazsın.
Ama çizgi biraz kısa gibi.
Atamazsın. Atamazsın.
Evet, işe yaramadı. İşe yaramadı. Ee, şişe alabilir miyiz?
Ama
Şişe alabilir miyiz?
Arkadaşlar şuradalar. Şöyle.
Benim çok az param var.
Benim bir sürü param var.
İyi mi?
Eflin az önce senden düşmüş o para.
Ne?
Pembe para var aşağıda bir tane senden.
Tamam. Ha, on lira. E ben sadece yüz lira mı düşürdüm?
Aldım.
on lira var. Şurada düşmüş daha önceden.
Ben sadece yüz lira mı düşürdüm?
Nerede şu an ki? Hah gördüm ben nerede.
Zafer şişeyi alabilir miyim?
Sadece yüz lira düşürmüşüm.
Arkadaşlar on lira benden düşmüş, hemen aldım.
Çok, çok kötü durum.
Şurada bir sürü para üst üste duruyor.
Hadi ya devirme please lütfen.
Ah.
yüz lira.
İyi, iyi bence iyi.
İyi iyi.
Çok yerinde.
Çok iyi, evet muhteşem.
Ama
Şuradan geç.
Atayım.
Lütfen arkadaşlar.
Ay.
Sen de orayı kestirdin.
Ay çok
Orayı ben alacağım arkadaşlar.
Hiç olmadan olsun.
Olsun, benim bayağı param var arkadaşlar.
Bu arada şişeler uçmuyor arkadaşlar.
Artık zorlaşıyor.
Arkadan gönderiyorlar.
Artık zorlaştı.
Yes be!
yüz lira bir şey olmaz yüz liradan.
üç yüz lira devirdi.
üç yüz mü?
Arkadaşlar kimsenin deviremediği şeyi ben devirdim.
Şöyle buraya dik bir şekilde
Kötü durumda olabilirim.
Hayır yok yok, orası çok güzel.
bence düşebilir.
Orası çok güzel.
Hayır, orayı ben bozacağım.
Bak eurolu yeri bana salın.
Hiç düşmüyor.
Harika. Uçtaki şeyi düşüremediniz.
Çok iyi.
Arkadaşlar e, paraları dik tutabilir miyiz? Çünkü devrilmiyorlar da.
Şu paraları.
Ee, azıcık daha azalsın sonra.
Bence şuradakileri de düşürelim
Bence biraz, hayır azıcık.
Şurası çok güzel görünüyor.
Bence şu euroyu devirirsek her şey daha kolay olacak.
Hayır hayır azıcık daha şey yapın, birkaç elde oynayın sonra.
Dur devireyim onu.
Şimdi sıra Eflin atıyor şimdi.
Çizgiye dikkat et. Ve yine euroyu düşüremedi ama olsun.
Ya az kalsın düşüyordu ya, az kalsın.
Euro işi bende arkadaşlar.
Eflin buradan biraz alabilir miyim?
Rahat olun.
Alamazsın.
Rahat olun.
Kasamda.
Euro bende.
Hayır hayır.
Hayır, sen de değil.
Patladım. Patladım.
Niye elin paramda?
Patladım.
Arkadaşlar çok fazla. O euroyu ben alacağım. Yüzde elli.
O değil. Euro'dan biraz geç düşüyor.
Şurası çok güzel görünüyor. Bir sürü para var.
Euroyu da ben al alamam.
Para al. Alayım.
Eflin dik tutsana.
Böyle mi?
Dik at.
Hayır.
Tamam.
Tamam, istediği gibi atsın.
Böyle daha rahat.
İstediği gibi atsın. Geçme çizgiyi.
Geçmiyor. Artık
Hey.
yüz elli.
İki tane.
Atabilir misiniz şişemizi?
yüz elli lira.
Benim, bana, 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 bana.
Arkadaşlar yüz elli lira.
Ben ama. Arkadaşlar sarsılma için özür dilerim. Param yok. Heh. O kadar sarsılmaya sadece elli lira alabilirim. Sonuncu benim arkadaşlar.
Sıra bende. Şurası çok güzel. Bak şura.
Toparlayın o zaman. Şey yapamıyorsanız toparlayın.
Bence de toparlayalım.
Evet sıra bende topar.
Buyurun size. yüz elli.
Sadece yüz elli lira.
Ya ama ya.
Beş.
yüz elli lira yap.
Sıra bende. Sıra bende.
Ortaya niye atmıyorsun?
Hayır.
İyi mi?
İyi, dört tane topladım.
Bir tane. Bir tane.
İyi, iyi mi? Bana, bana göre mi?
O da iki yüz lira.
Sonuncu benim ya.
Şöyle gitsem.
Bak bence şuraya al. Şu en köşeye al.
Hayır. Kötü orası.
Bak o en köşe bence çok iyi. Orada bir sürü para var.
Orada dolar var, euro var, akıllı.
Bence de orayı atabilir.
Orada da dolar, euro.
Yalnız miktar önemli değil.
Ne önemli?
Tek tek sayacağız ya.
Ha doğru, adet adet sayacağız. Hele. Bir şey alalım.
Benim de çok param var.
Kime?
Senin.
Uuu, kim attı?
Ben.
Zafer.
Ya şurayı benim olsun şurası. Top, top, top.
Orayı ben alacağım. Orayı ben alacağım.
Sıra sende mi?
Evet. Alabilir.
Hadi alırsın, yüzde yüz alırsın yani.
Bakalım.
Şu kadar. Sonuncu benim.
Şu doları diksek mi? Ne yapsak şöyle? Bilmiyorum.
Bence o son kalan üçlüye dikelim çünkü düşmeyecek gibi bunlar.
Evet, çünkü sıra bende olacak.
Bunlar düşmeyecek arkadaşlar.
Ben onu iki dakikada düşürürüm.
Farklı köşelere dizelim, zor olsun düşmesi.
Ben şu euroda gözüm şurada.
Farklı yerlere dizelim ki zor olsun.
Ver bana ver.
Deviremez. Deviremezsin.
Deviririm.
Deviremeyeceksin.
Deviririm.
Devirme, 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 devirme.
Deviremedin.
Yaptı yere yere yaptı.
Bunlar düzeltelim, bunlar düşmeyecek yoksa.
Kendine gelince hemen düzelt.
Sen de düzelttin.
Ama biraz şunu şu dik duruyor da. Doları da.
Bir tek kamerayı kıracak.
Özür dilerim sarsılmayın. yüz dolar.
Şu canım yüz liram oldu. iki yüz mü? Neyse.
Harika.
Almama gerek yok çünkü ben kazandım.
Atamaz. Atamayacak.
Atma, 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 atma.
iki yüzü de aldı.
Benim param geliyor.
Kazanan belli oldu.
Arkadaşlar şöyle iki yüz lira.
İkinci ben miyim? Yorumlara yazın. Şimdi videoyu durdurup yorumlara yazın. Sence ikinci ben miyim?
Bence e, sen sonuncusun.
Ben bana da öyle geliyor. Birinci kim sence arkadaşlar?
elli lira.
Ben.
Kesinlikle sen.
Ben çıkarım.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi biz paralarımızın adetini sayarak geri geliyoruz. Görüşürüz.
Yes. Arkadaşlar bu oyunu galiba ben kazandım çünkü elli beş adet param oldu.
Benim otuz dört adet param oldu.
Benim de on dokuz tane.
Bir videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.